Şu anda aborjinlerin çalı kuşlarına bakıyoruz sevgili izleyiciler.
Şimdi orijinal minyatür veya renk muhabbet kuşları olarak adlandırdığımız Avustralya'dan gelen hemen hemen birebir boyuttaki bir muhabbet kuşu budur.
Hı
Orijinal. Bu kuş dediğim gibi çeşitli çalışmalarla bu hale getirilmiştir.
hı.
Genetik çalışmalarla, eşleştirmelerle. Doğadaki boyutları budur ve doğada sadece light green dediğimiz açık yeşil rengi formu vardır. Daha sonradan işte çeşitli çalışmalarla bu renklerin tamamı elde edilmiştir. Yani kuşun ana orijinal ana ırk şeyi budur.
Ana rengi bu light green denilen şey bu değil.
Ana rengi bu değil.
Light green daha farklı olması.
Renk olarak değil. Ha, light green yoktu elimizde, satılmamış.
Ama boyu bu. Yani şunun 18 santim dediğiniz olay o zaman kafasından kuyruk başlangıcına kadar olan kısım mı?
Boyut olarak bu. Evet. Evet.
Anlaşıldı. Yani küçük diye hani kötü bir kuş değil. Asıl orijinal kuşlar onlar.
Yok yok, kesinlikle. Orijinali budur zaten yani. Hani bunlar da çok çok iri diye kötü ya da şey olarak adlandıramayız.
Peki
Yani kötü olarak, iyi olarak da adlandıramayız. Sonuçta ikisinin de hani IQ seviyeleri vesaire şeyleri, yaşamsal ömürleri aynıdır zaten.
onu soracaktım ben de. İnsana yaklaşımları değişmiş mi?
Aynı hiçbir farklılık olmuyor yani.
Şeyleri, davranışları, tavırları, oyunculukları.
Hiçbir farklılık olmuyor.
Sadece boyutları değişmiş, renkleri üretilmiş.
Evet. Evet.
Ha, çok güzel. Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Kanarya ve Kafes Kuşları Başkanı Sayın Yılmaz Çakmak'la beraberiz. Yılmaz Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Bizi bu etkinliğin içerisine aldınız. Yeni bir programla başlıyoruz zaten.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Efendim etkinliği anlatabilir misiniz? Federasyonu biraz bize.
Kısaca anlatmaya çalışayım. Vaktimiz çok olduğunu zannetmiyorum ama ülkemizde Osmanlı döneminden beri kanarya beslenmekte.
Hı hı.
1959 ve 60 senelerinde şehirlerimizde Kanarya Dernekleri kurulmaya başlandı. Ve o günden bugüne yarışmalar çok düzenli olmasa da devam etmekteydi. 2005 yılında Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu ülkemizdeki 11 şehrin derneğinin toplanmasıyla kuruldu. Şu anda 91 tane üye derneğimiz var.
Hı
Federasyonumuza dernekler üye oluyor, kişiler üye, şahsen üye olamıyor. Ülkemizde bu etkinliğin bir hobi olarak tüm gençliğimize çok büyük yararlar kazandırdığına inanıyoruz. Kanaryacılık 1960 senesinden bugünümüze kadar gayet güzel hobilerle gelmekte. 1980 yıllarında insanların, 80'li yıllarda insanların bazı Kanarya Dernekleri adına Çeşitli işte meyhane gibi, kumarhane gibi yerler kurmasıyla ismimiz biraz kötüye çıkmasına rağmen şu anda o durumumuzu düzeltmiş durumdayız. Ülkemizde her yıl Kasım ayında başlamak üzere Aralığın sonuna kadar 12 ilimize yarışma yapılmakta. 12 ilden sonra da bugün burada yapılan Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu Türkiye yarışması yapılmakta. Bugün burada çekimini yaptığınız yarışmanın adı Türkiye yarışması. Yani bütün yarışmalarda birinci olan kuşlarımız ilavelerle birlikte buraya salona gelip, salı gününden gelip bugün de gördüğünüz gibi hakemler tarafından seçim yapılmakta. Hakemler ülkemizin içinden olmakla birlikte ülkemizin dışından da misafirlerimiz var. İtalya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan hakem misafirlerimiz var. Onların bütün iaşe ve yol paraları bizler tarafından karşılanıp kendileri misafir edilmektedir. Bizler de hakem olarak oralara gitmekteyiz. Bizden de arkadaşlarımız gitmekte ve bu vesileyle ülkemizdeki bütün Avrupa ülkeleriyle birlikteliğimiz çok kuvvetli bir şekilde devam etmektedir. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Her yıl Avrupa'nın başka bir ilinde, ülkesinde Dünya Kanarya Yarışması yapılmaktadır. Mesela bu geçen sene İtalya'da olan yarışma bu sene Hollanda'da yapılacak. 13-26 Ocak tarihleri arasında Hollanda'nın Rotterdam kentinde Dünya Kanarya Federasyonu'nun organize ettiği Dünya Kanarya Yarışması yapılacak. Biz de bu yarışmaya 470 kuşumuz ile katılmaktayız. Bütün hazırlıklar bitti ve buradaki en büyük özellik şu: kazandığınız altın sayısına göre yapılan gala gecesinde İstiklal Marşımız çalınıyor. Yani evet, yani çok güzel bir etkinlik bu.
Öyle mi? Aa, çok.
Ülkemizdeki, yani bizim tanıdığımız insanlar vasıtasıyla biz sizlere tanıdıktan sonra Türkiye'nin 3. dünya ülkesi olmadığını daha iyi anladık diyorlar.
Bu Avrupalılarda yani biz 3. dünya ülkesi olarak bir şeyiz hala yani.
Aynen öyle kabul ediyor. Evet, hala öyleyiz çünkü şu kadar söyleyeyim, biz bir ay kuşlarımız İstanbul'da, Pendik'te, karantinada kaldıktan sonra ancak Avrupa'ya gidebiliyor. Onlar ise kendi aralarında Avrupa'da kuşlarını rahat bir şekilde dolaştırabiliyorlar. Üçüncü dünya ülkeleri için Avrupa Parlamentosu'nun hazırladığı bir genelge var. O genelgeye istinaden biz kuşlarımızı hazırlayıp ancak gidebiliyoruz.
Çok yazık ya. Yani bizi böyle davranmaları.
Evet.
Peki bizim ülkemizde Kanaryalar bakımından, bu yarışmaya girenler bakımından daha önce bir hastalık mı götürdük veya kötü bir zararımız mı oldu ki o Avrupa'daki kuşlara böyle davranıyorlar?
Öyle bir şey yok. Aslında tam aksi var. Mesela şu anda Hollanda'nın 3 tane bölgesi 3'er ay karantinayla kuş gribine kapalı. Almanya'da kapalı bölgeler var. Kuş girişi çıkışı yasak. Belçika'da Sanko denilen bir kuruluş Avrupa'daki kanatlı hayvanların geçişlerini, yani hareketini takip eden bir kuruluş. Avrupa Parlamentosu'na bağlı. Bu kuruluş özellikle tabii ki bizim herhangi bir maddi gelir olmadığı için tavuk ve et ürünlerinin takibini yapıyor. Onunla birlikte bunun içine biz de giriyoruz. Üçüncü dünya ülkesi konumundan çıkabilmek için tabii ülkemizin her neferinin ayrı ayrı çalışması gerekiyor. Belki biz kendi üzerimize düştüğümüzü yaptığımızı zannediyoruz. Ne kadar yapıyoruz bilmiyorum ama devletimizden hiçbir destek, hiçbir mali destek almadığımız halde yine de her yıl Avrupa'nın göbeğinde, yani bu Belçika, Fransa, Hollanda, İran, pardon affedersiniz, İtalya, İspanya, Portekiz, buralarda son 10 senede İstiklal Marşımızı onlara dinletip onların da bizle beraber söylemesini sağlıyoruz. Yani gala geceleri çok muhteşem oluyor. Biz defalarca Tarım Bakanlığımızdan yetkilileri misafirimiz olarak davet ettiğimiz halde henüz kimse gelmedi. Ama yine de sizin aracılığınızla davet ediyorum. Hollanda'da yapılacak 13 ile 26 Ocak tarihleri arasında yetkililer gelirse tüm masraflarını biz karşılamak kaydıyla kendilerini götürmeye razıyız. Yeter ki oradaki ortamı görsünler. Bizim neler yapıp neler yapmadığımızı. Çünkü sonunda insanlar mesela bizim en çok gücümüze giden şu. Mecliste dahi dar ağacında konuşma yaparken konuşmacının dar ağacında kelime bitti mi burası Kanarya Sevenler Derneği mi diyor. Yani bu ne lahana ne perhiz. Yani bunu bizden kendisine buradan teşekkür ederiz. Spor yazarları da aynı böyle söylüyor. Sonunda özür diliyorlar ama iş işten geçiyor. Yani bir
Alışkanlıktan gelen.
yani mecliste çok iyi yıllardır mecliste milletvekili yapmış özellikle MHP'li vekillerimiz de bunu söylüyor. Yani anlaşılacak gibi değil. İçimize girmiyor, bizi tanımıyor, hiçbir şey yapmıyor ama burası Kanarya Sevenler mi deyip cümleyi veya sözünü tamamlıyor. Tabii biz öyle olmadığımızı hiç olmazsa bakanlıkta çalışan yani yetkili bir arkadaşın bir tatil yapacak sonunda yani. Bir gelsin 3 gün yani 26'sında bitecek yarışmanın 24, 25, 26'sında gelse de olur. Çünkü gala gecesi son cumartesi akşamı yapılıyor. Gala gecesinde bulunmasını rica ediyoruz. Biz yani burada yaptığımız gayet doğal. Eğer bizler bu hobiyi birkaç tane gencimize yayabilirsek Şu anda çağın hastalığı olan bilgisayardan, internetten daha kötü şeyleri söylemek istemiyorum. Onlardan kurtarmış oluruz. Yani bugün hanım beyiyle, beyi çocuğuyla evde bilgisayarla oynamaktan kuramıyoruz yani.
İletişim kuramıyoruz.
Herkes bir köşeye çekilmiş, ye laptopunu almış, ye efendime söyleyeyim telefonunu almış, bir şeylerle uğraşıyor.
İletişim yok bitti.
Ve hepsi boş. Tamamıyla boş yani.
Efendim ben geçen şeydeyken yine Feshane'de yapılan hani önce hem yarışma hem şey yaptınız. Orada bir gencimizle sohbet ettim. Kendisi İstanbul'da oturuyor. Normalde hatırladığım kadarıyla Sakarya'daydı yeri. Öğrenciymiş burada. Kanarya'ya başlamış. Ve daha önce işte sigarası, içkisi bilmem nesi bir sürü şeyim var dedi. Abla dedi yani o kadar kötü durumdaydım ki dedi. Bu kuşlar dedi benim hayatımı kurtardı. Genel yani sevgi, insanların bir şeye sevgisini vermesi lazım. Hayvan da en güzel şey bence, en güzel seçenek.
Yani şunu şöyle ben anlatıyorum sizin gibi dostlarımıza sohbet ederken. Ömrümüz bir gün 24 saat, 24 saatin 8 saati genelde veya 10 saati çalışmayla geçiyor. İşte 8 saat uykuyla geçiyor. Kalan 6 saati insanın illaki bir şeyle uğraşması lazım.
Hı-hı.
Yani bunu da hayvan sevgisiyle veya hayvan besleyerek geçirirse çok daha önce yani insanları seveceğini ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bizim desturumuzda şu var: hayvan sevmeyen insan sevemez.
Aynı fikirdeyim.
Yani sevemez, yani onun ağzı olup dili olmayanın ne söyleyip ne söylemediğini bilmeyenle ilgilenmeyen, onun dertleriyle dert edinmeyen kişi, ha belki bazı kişiler olabilir, boş işle uğraştığımızı zannediyorlar ama ben iş adamıyım. 103 tane çalışanım var ve burada çok güzel vakit geçiriyorum ben. Kendimi dağıtıyorum, stresimi atıyorum. Yani sigara içmiyorum, stres hapı içmiyorum. Muhakkak bizim insanlarımızı bir hobiye, bir şeye yönlendirmemiz lazım. Ha bu işte çocuktan başlar, belki ailede devam eder. Ama bizler çok güzel bir şey yaptığımıza inanıyoruz. Eğer bu hayatta çok değil 5-10 kişiyi kurtarabilirsek ne mutlu bize. Ama biz özellikle ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ülkemizi yurt dışında bize göre Boks Federasyonu'ndan, Güreş Federasyonu'ndan, inanın işte Judo Federasyonu'ndan çok daha iyi ne söyleyeyim yani temsil ettiğimize inanıyoruz yani.
Temsil ettiğim.
Bir tane İstiklal Marşı'nı Avrupa'da çaldırabilmek için Güreş Federasyonu milyon dolarlar harcıyor.
Ve çalmadan da geliyorlar yani.
Siz her gittiğinizde çaldırıyorsunuz.
Her gittiğimizde, çünkü bizim en son İtalya'da yapılan yarışmada 12 tane birinciliğimiz, altın madalyamız, 14 tane gümüş madalyamız, 9 tane bronz madalyamız var. Yani bu kuşun sadece kuş olarak görülmemesi gerektiğini inanıyoruz biz. Yani tanımaları gerekiyor.
Tanımaları gerekiyor.
Yani içimize hiç olmazsa bir temsilci yollamaları gerekiyor. Bakın yani bunları söylerken hiçbir maddi destek falan istemiyoruz. Bunu söylemek için söylemiyorum yani. Ama inanın çok ülkemizdeki federasyonum diye geçinenlerden çok daha ülkemizi güzel temsil ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Sedat Genç'le beraberiz. Kendisi bize federasyondan bahsedecek. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu olarak 91 derneğimiz mevcut bulunmaktadır. Yaklaşık 20 bin üyesi vardır bu 91 derneğimizin. Bu üyelerimiz sırf ev ve süs hayvanları diye tabir edilen kanarya, muhabbet kuşu, finch, egzotik kuşlar gibi kuşlarla ilgilenirler. Ve biz bunları her yıl üretiminde kuşların künyeleri vardır, bilezik tabir ettiğimiz ayaklarında. O her yılki yavru kuşlar Türkiye'de 7-8 vilayette de yaptığımız yarışmada yarışır. Ondan sonra bu Türkiye finali dediğimiz Türkiye yarışmasına gelir. Buradan da yurt dışındaki yarışmaya, şimdi bu önümüzdeki Ocak ayında Hollanda'nın Rosmalen denilen şehrinde dünya yarışmasına buradan gidip katılacağız. Yaklaşık bir 500'e yakın kuşumuz var oraya yarışmaya gidecek. İşte bir sıkıntı, Hollanda'da kuş gribi çıktığından orada bunun tedbirleri alınıyordu. Acaba yapılır mı yapılmaz mı? Son gelen bilgilerde orada yarışmamız yapılacak. Biz de inşallah 500 kuşla oraya katılıp orada yarışma sonunda kazandığımız ödüllerle milli marşımızı söylettireceğiz insanlara.
İnşallah efendim. Başkanımız biraz bahsetti. Peki bu yarışmaların Türkiye'de yapılma durumu var mı? Her yıl Avrupa'nın başka bir kentinde yapılıyor mu?
Evet. Şimdi dünya yarışmasını şu anda bize verse bağlı bulunduğumuz Dünya Konfederasyonu, biz bunu yaparız. Ancak şimdi Avrupa envanterine göre biz 3. dünya ülkesi sayılıyoruz. 3. dünya ülkesinin kuşlarının Avrupa'ya gidişi veya Avrupa'daki kuşların Türkiye'ye gelişinde sıkıntılar var. Ne var? İşte karantina uyguluyorlar. Bizim ülkemize dünyanın, yani bu Avrupa'dan gelecek hiçbir sıkıntı yok. Bizim bakanlığımız bunu çözdü. Diledikleri zaman diledikleri kuşlarla gelir, yarışırlar, ancak geri giderler.
Kuşlarını burada bırakamazlar. Götürecekler geriye. Fakat burada Avrupa Birliği'ndeki bulunan devletler işte biz gelirseniz, Türkiye'ye giderseniz geldiğinde kuşlarınızı karantinaya alırız diye onlara bir şart sürüyor. O şarttan ötürü de maalesef böyle büyük bir organizeyi bize veremiyorlar. Yoksa biz buna hazırız. Biz ülkemizde rahatlıkla bu işi yaparız. Yani buna hem bilgi becerisi var arkadaşlarımızın, hem yetişmiş hakemleri var. Yani ondan yana bir sıkıntımız olmaz. Bakanlığımız da biz de çok iyi çalışıyoruz beraberce. Bakanlığımız bizim önümüzdeki her şeyi aşmış durumda şu anda. Ama Avrupa Birliği müktesebatına göre bu SANKO diye bir kanatlı hayvan sevkiyatını ayarlayan bir müessese var. Onlar mesela bir kanun çıkarmışlar. O kanunda bizden giden kuşları karantinaya alırız diyorlar. Mesela biz bu Feshane'de bulunduğumuz Feshane'nin bütün planlarını onlara gönderdik. İşte bir tarafımız deniz, bir tarafımız karayolu. Yani burada hiçbir şeyle temas etmeyeceklerini, kuşları biz burada karantinaya alabiliriz diye söyledik. Ancak onların bize söylediği şu, yani bakanlığımız görüşüyor tabii bakanlığımıza. Bu 21 ülke hepsi bir karar verirse tamam diyorlar. 21 ülke karar, yani bir tanesi karşı çıksa bu kanun çıkmıyormuş. Dolayısıyla işte bir bakanlığımız bunu çıkarmaya uğraşıyor. Yoksa gönlümüz burada da bir dünya şampiyonası olsun istiyoruz. Mesela bu sene Kasım ayında bu salonda biz dünya muhabbet kuşu yarışmasını mesela düzenledik. O federasyon bunu açtığı için böyle bir sıkıntı olmadı. Ama bu kanaryalarla ilgili konuda maalesef orayı bir aşamadık.
İnşallah o da örnek olur. Onu da göz önünde bulundururlar, şey yaparlar.
İnşallah.
Çünkü muhabbet daha fazla şeyde bırakılıyormuş, değil mi? Yani daha fazla virüs taşıma olasılığı varmış. Muhabbette bu olay geçtiğine göre Kanarya'da hayli hayli geçmesi lazım.
Evet, en büyük bu sıkıntı bu kuşlarda, papağanlarda oluyor. Bunlarda hastalık geliyor. Ondan sonra aşağıya doğru iniyor. Bizim kanaryalarımız evlerde beslenildiği için yani böyle kuş gribiymiş, öyle bir şey, salgın şeymiş, öyle bir şeye maruz kalmadığını bütün dünya biliyor. Ama işte bu Avrupa Birliği'nde bütün ülkelerinin he demesi gerekiyor. O da biraz uzuyor. Yani bir de biraz da biz Türkiye olarak şu anda Avrupa'da yükselen yıldız haline geldik. Çok az kuşla katılmamıza rağmen çok derece yapıyoruz. Bu da onların işine gelmiyor, biraz bir şey oluyor. Yani onun için ama bu zorluklar beraberce bakanlık çalışmalarıyla aşacağız inşallah, bir sıkıntı olmayacak.
İnşallah. Peki federasyondaki derneklerden bahsedelim. Çünkü kafes kuşları dediğimiz zaman sadece kanarya yok burada. Muhabbeti var, doğa kuşları var. Biraz onlardan bahsedebilir miyiz? Kaç çeşit kuşu içerisine alıyor?
Evet. Şimdi biz bizim derneklerimiz, yani isimleri ne olursa olsun, kimi serinofildir, kimi ornitolojidir, kimi kanarya sevenler, kimi kıvrık gagallardır.
Ama biz muhabbet kuşları, papağanlar, finch de dediğimiz egzotik kuşlar, kanaryaların her çeşidini barındıran, içinde barındıran dernekleriz. Yani bu ülkemizdeki bütün şeyler, yetiştiriciler bu kuşlarımızı yetiştirirler. Ve 91 derneğimiz var şu anda. 3 dernek sırada kabulü bekliyor. Bütün işlemlerini yaptı. Yani 94 derneğimiz oluyor. Ha bu her vilayette midir diye belki merak ederler. Her vilayette yok tabii ki ama bir vilayet mesela Ankara'da 6, İstanbul'da 8 derneğimiz var. Büyük şehirlerde böyle derneklerimiz var. Ama yavaş yavaş mesela Adıyaman Derneği bu sene bize üye oldu. Diyarbakır üye oldu. Van Derneği 2 senedir üye. Yani doğuya doğru kayıyor derneklerimiz. Bir uyum içinde de bir çalışma gidiyor yani. Bunda sıkıntı olmuyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederiz tekrar televizyonunuz kanalıyla. Biz de insanlara bu kuşu daha çok sevdirirsek, daha çok üye sahibi olursak biz de mutlu olacağız.
Sevgili izleyicilerimiz, Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Türkiye yarışmasındaydık. Burada size kanaryaları anlatmaya çalıştık ve diğer kafes kuşlarını. Haftaya efendim kendilerinden bir temsilciyle inşallah bir arada olacaksınız. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.